Selamlar, yeni bölümümüze hoş geldiniz. Bu bölümde sizlerle Avrupa Birliği dışı Balkan ülkelerinde yatırımı tartışacağız. Neden bu işe girdim? Çünkü aslında bize soru gelen ülkelerde ciddi böyle kümelenmeler var. İşte Amerika ile ilgili sorular geliyor, işte Avrupa Birliği içerisinde alternatif yerlerle ilgili sorular geliyor. Ama en çok bilgi kirliliğinin yaşandığı bölge Avrupa Birliği dışında kalan Balkan ülkeleri. Kimler bunlar? Sıralı tam listeye bir bakalım. Bu tarz videolarımız çok seviliyor. Unutmayın, bu videoda aslında 3 tane ülkeden bahsedeceğim ama bütün videolarımıza baktığınızda 6 ülkelik bir analiz göreceksiniz. Yani ya bu haftadan sonra ya önümüzdeki aylarda yeni bir bölüm gelecek bununla ilgili. Ama ülke listemiz şöyle: Sırbistan, Karadağ, Arnavutluk, Kosova, Makedonya ve Bosna. Bu ülkelerin tamamını şöyle bir yukarıdan gözlemleyeceğiz ve ana kıstaslara bakacağız. Nedir bu? İşte Avrupa Birliği'ne giriş. Zaten herkes bunu konuşuyor, bunu pazarlıyor. Ülkedeki gayrimenkul piyasası, ülkedeki yüksek profilli yatırımlar. Bunun gibi riskler tabii ki biliyorsunuz huyumdur. Çok değineceğim. Bunların hepsine değinip enteresan bir bölüm çekeceğiz sizler için. Bu bölümde İngiltere bölümümüzde yaptığınız gibi hatırlarsanız işte bir sonraki ülke veya bir sonraki şehir olarak nereyi konuşalım demiştik. Bu bölümde sizden yorumlara şunu yazmanızı rica edeceğim. İşte ilk derin inceleme bölümü hangi ülkede çekilsin? İşte Arnavutluk mu istiyorsunuz? Sırbistan mı istiyorsunuz? Makedonya mı? Hangisini istiyorsanız lütfen bana yazın. Şimdi çok da uzatmadan bu bölümdeki aktörlerimizi bir tanıyalım. Hangi ülkelerden bahsedeceğiz bir bakalım. İlk ülkemiz Sırbistan. Neden ilk ülkemiz Sırbistan? Çünkü bölgenin ekonomik lokomotif ülkelerinden bir tanesi. Bölge standartlarına göre biraz daha ilerlemiş bir sanayileri var. Dış yatırım konusunda birinciler. En çok dış yatırım buraya geliyor. Ve aslında baktığınızda diğer ülkelerden de biraz daha büyükler. Bu tabii ki hem sorunlar var hem avantajlar var bu ülke özelinde. Ama bir bakalım. Şimdi öncelikle AB üyeliği konusu. 2021'den beri bu işte bir ilerleme yok. Tıkandı. Tabii ki Rusya'nın çok etkin olması bu ülkede aslında AB'ye girişi biraz da imkansızlaştırıyor. İçeride tabii ki bir itici güç var. Girmek isteyen, özellikle işte genç nüfusta çok büyük karşılık buluyor Avrupa Birliği konusu. Ama işte hem Rusya-Ukrayna savaşı ile birlikte hem de geçmişten gelen bu kardeşlik ilişkisi sebebiyle Rusya'nın güdümünden çok çıkmıyor Sırbistan veya çıkamıyor da diyebiliriz. O yüzden Avrupa Birliği üyeliği biraz bir yerlere geldi ama 2021'den beri tıkandı. Ben duraklamış olduğunu iddia ediyorum bu noktada. Bu önemli bir konu. Böyle biraz politik ortama bakacak olursak ne var? Çok kritik bir konu var. İşte 2024'ten beri bir tren garında yaşanan bir çökme sebebiyle kaynaklanan bir çalkantı var ve bir türlü de bitmiyor. İnsanlar işte bu rüşvet konusu, devlet ihalelerine karıştırılan fesatlar, bunlarla ilgili sonuçlar bekliyorlar ama olmuyor, ilerlemiyor. Bu negatif tarafları aslında Sırbistan'ın. Ama şimdi kritik önemli konular var. Sırbistan Yabancı dış yatırım, FDI konusunda ki biliyorsunuz benim için yani çok çok önemli bir konu. Biz de FDI'yiz, unutmayın. Hani Türkiye'deki paramızı götürüp bir ülkeye yatırdığımızda biz de yabancı dış yatırımcı oluyoruz. Bu alanda birinci ülke Sırbistan. En büyük ekonomi oldukları için bölgedeki, hani AB dışı konuşuyorum unutmayın. Ve başka temel konuları karşıladığı için nedir bu? İşte tüketici sayısı fazla. Böyle bir sürü bir uzun bir liste var. Buraya daha çok dış yatırım geliyor. Ama bunun ana lokomotifinin Çin olduğunu lütfen unutmayın. Hani Çin biliyorsunuz bu tarz boşlukları çok iyi dolduruyor. Hani özellikle Batı'nın da ilgi göstermediği alanlarda çok iyi alan kapatıyorlar. O yüzden bu önemli. Ve yani şimdi hem bu Rusya tarafına yakınlık hem halktaki reform çabaları maalesef çok karşılık bulmuyor. Ama işte baktığınızda bunları çözse de önü açık bir ülke. Ama biliyorsunuz bu işler başladı mı, özellikle bir oligarşi falan oluştu mu önüne geçmesi çok zor. Oradan liberalleşme çok olası olmuyor. Bu da Sırbistan'ın ana önündeki tehdit. Yani gelmeden biliyorum yorumlarda gelecek. Bölgede tabii ki bir mafyalaşma var. Sadece Sırbistan'dan bahsetmiyorum. Bütün ülkelerde. Siyaset ve organize suç ilişkileri tabii ki var. Ama zaten bunlar gelişmekte olan ekonomilerin böyle temel sorunları. Bunları aştığınız zaman önünüz bir anda açılıyor ve çok ciddi bir artış kaydediyorsunuz. Ama yani her ülkede bu var ama bu işi tabii ki birazcık olayın doğasındandır diyerek karşılamamız gerekiyor. Unutmayın, bu ülkelerde yapacağınız yatırımlar diğer daha böyle stabil ülkelerde yapacağınız yatırımdan daha çok değer kazanmalı. Hani buradaki hedefimiz de zaten bu. Daha ucuza daha çok değer kazanacak bir şey almak. Nedir? Çünkü bu ülkeler işte ekonomileri daha da güçlendikçe, işte içerideki riskleri çözdükçe iyiye gidecektir. Şimdi Sırbistan özelinde 2024'te toplam el değiştirmeler 1.8 milyar dolara ulaşmış durumda. Bu bir önceki yıla göre de %22'lik bir artış gösteriyor. Önemli bir artış. Yani %22 tabii ki böyle başka batılı bir ekonomide olsa dev bir sayıya ulaşıyor. Ama burada daha mütevazi. Ortalama metrekare fiyatı yeni konutlarda 2650 euro civarlarında. Bu niye önemli? Bu sayıya çok takılmayın. Yani 3000 euroya bir yer gördüğünüzde aa işte kazık yiyorum demeyin. Neden? Ortalama 2650 ama bunun altında ve üstünde değerler var. Hani çünkü yeri değişebilir, işte niteliği değişebilir projenin. Ama baktığınızda böyle rekor fiyat olan da bir alan var. Proje ismi biliyorsunuz vermiyorum. Hatta <laughs> proje ismi yazıldığında siliyorum yorumlarda. Bir reklama girsin istemediğim için. 11.800 euro metrekare fiyatı olan proje de var. Hani bu nehir tarafında, Belgrad'da tabii ki. Baktığınızda brüt kira getirisinde %5 olarak analiz ediyoruz. Biraz daha tabii artık olgunlaşmış bir kira piyasası bu. Tabii ki Sırbistan'da atıyorum 2018'lerde 17'lerde gittiğinizde %10'ları falan bulabiliyordunuz. Şu an tabii ki bunlar hayal. Birazcık daha piyasa olgunlaşıyor buraya baktığınızda.
Şimdi kritik tabii ki şey insanlar çok seviyor. Birleşik Arap Emirlikleri merkezli bir firma çok ciddi yatırım yapıyor Belgrad'a ve bunlar biliyorsunuz çok spekülatif miktarlar. 12 milyar euroluk bir değere de ulaşacağı söyleniyor bu yatırımların toplam değerinin. Yani 12 milyar euro yatırmayacaklar ama yatırımı yaptığımızda geliştirecek gayrimenkulün fiyatı bu olacak diye beklentiler söz konusu. Ya tabii ki şuna çok dikkat etmemiz lazım. Yani Sırbistan'a gidip İngiltere metrekare fiyatında bir yatırım yapmamamız lazım. Hani ben çok bu yüksek profilli projeleri çok anlayamıyorum. Ya tabii ki merkezi yerdeki en iyi projenin bir fiyatı oluyor. Oradaki yaşayan insanlar, alıcılar da bunu değerlendirebiliyor. Oranın da %1'lik bir kesimi var, unutmayın. Hani ekonomiden çok büyük bir pay alan bir %1 orada da var. Evet, onlara da oturacak yerler lazım. Bu kadar yüksek profilli ama 11 bin 12 bin eurolar benim gerçekten midemi bulandırıyor. Şimdi bu hep şey dediğimiz işte red flag. Neye dikkat etmemiz lazım? Birinci sorun tabii ki dolandırıcılık. Aynı dairenin birden fazla insana satıldığı birçok olay olmuş geçmişte. 2017'deki bir raporu okudum bununla ilgili. 180 milyon euroluk bir kayıp yaşanmış. Tamamı da dış yatırımcılar. Şimdi 2017'nin 180 milyon eurosu ciddi bir miktar. Ve hani işte gayrimenkul piyasasının çok ciddi bir yüzdesiydi o dönemde. Bu çılgın ve pürüzlü bir konu. Birazcık dolandırıcılık konusunda örgütlü hareket daha fazla görülüyor bu ülkede ama şöyle düşünmeyin. Dolandırıcılık daha fazla ama ekonomi de daha büyük. Yani sayı artıyor kaçınılmaz olarak. Hani 180 milyon euro bir dolandırıcılıktan başka bir ülkede bahsedemiyoruz bölgede. Ama burada çünkü ekonomi büyük olduğu için görebiliyoruz. Gayrimenkul sektörünün de rüşvet skandalları büyüyor. Zaten işte 2024'ten bu yana süre gelen bu protestolar tam olarak bu alanda yoğunlaşıyor. İşte yok ihalelerde rüşvet var. İşte daha kötüsü inşaat ruhsatları rüşvetle alınıyor gibi gibi konular var. Zaten bölgedeki genel tema bu ama burada biraz daha büyük. Neden? Ülke büyük ve dolayısıyla bu işte kara ekonomi arkada bir şekilde yapılanmış durumda. Dediğim gibi yani Sırbistan'ın sorunları bunlar. Pozitif tarafı da bölgenin en büyük ekonomisi olması. Ama gelelim ikinci ülkemize. Üç ülkeden bahsedecektik. Karadağ. Şimdi bu Karadağ çok enteresan bir yere oturdular geçtiğimiz dönemde. Bölgenin böyle premier yaşam tarzıyla ilgili, işte sahil yaşam tarzıyla ilgili merkezi oldular. Tabii ki çok da ciddi bir gayrimenkul fiyat artışıyla sonuçlandı bu. Birçok yatırım iyi bir yere vardı. Ama hani benim hep duyduğum projeleri yürütmekte, biz mülkümüzü kiraya vermekte, bu kiramızı almakta sorun yaşadık hep şeklinde anlatılıyor. Çünkü çok büyük bir para girdi.
Gayrimenkulü satan sattı. Ondan sonra yönetimde yerel mekaniklere kaldık. Yani yerel mekaniklerde orada çok mütevaziler. Böyle ciddi bir profesyonel gayrimenkul sektörü gelişmemiş durumda. Ama bir bakalım. Çünkü yani şimdi Karadağ'ın çok kritik bazı pozitif olayları var. Avrupa Birliği konusunda finish çizgisine en yakın ülke burası. Çünkü en fazla müzakereyi bunlar sonuçlandırmış durumda. Karadağ burada en önde. Yani bunu kimse karşı çıkamaz buna. Hatta burada fırsattan istifade söyleyeyim. Burada linke biz bırakacağız. Bir infografik de yaptık. İlk defa deniyoruz böyle bir şey. Bu bölümle ilgili ve önümüzdeki Balkan bölümüyle ilgili böyle bir özet içeren bir infografiği sizlerle paylaşacağım. Yorumlardaki linke tıklamayı unutmayın. Karadağ'ın Avrupa Birliği konusunda önde olmasını zaten orada da ben böyle net bir şekilde gösterdim. Hani kim hangi sırada en önce kim alır bu maçı, bunların hepsi gözüküyor. Şimdi ama burada enteresan bir durum var. En öndeler, evet, ama ülke neredeyse ikiye bölünmüş durumda. Bir yanda Sırbistan ve Rusya yanlısı bir blok var. Öte yandan daha batılı ve kendilerine işte onlar şey diyorlar, pro Montenegro, hani Karadağ yanlısıyız biz. O yüzden AB'ye girmek istiyoruz denen böyle ortadan çatlak bir durum söz konusu. Bu da öyle bir şeye sonuçlanıyor ki AB'nin onlara verdikleri her şey altın bir kelepçeye dönüşüyor. AB bir şey veriyor ama çok ciddi kontrol ve imtiyazlar da alıyorlar kendi işte yatırımcılarına vesaire. Burada böyle bir ayrışma söz konusu. Bu ayrışma sonuçlanmadan ben AB konusunun çözülebileceğine gerçekten inanmıyorum. Hatta bu iş böyle birazcık içeride bir yüzleşmeye bile dönüşebilir. Bunu yaşayarak göreceğiz ama dediğim gibi en yakın burası şu anda. Maalesef başka bir sorundan bahsetmek istiyorum. Hani en altta risklerde bahsedecektim ama şimdi dolandırıcılık, yasa dışı bahis ve lisanssız finansal işlemlerle edinilen paranın dünya çapında, hani ülke adresi vermiyorum tabii ki ama siz anlayın, dünya çapında Karadağ'a yöneltilmesi gibi bir sorun söz konusu. Bu da maalesef Avrupa Birliği'nin raporlarına girmiş durumda. Aşağıda biraz daha detaylı anlatıyorum, bu konuya gireceğim. Yani kara para konusundaki en kötü konum da burası. Hani tartışmasız bir şekilde en kötü konum burası. Bütün ülkelerde var bölgede. Ben şey demiyorum, biri öbüründen üstündür bilmem nedir ama şimdi en altta kimin olduğunu söyleyebiliriz. En altta burası var. Tabii dolaylı olarak da diğerlerinin üstte olduğunu söylemiş olduk. Ama bunu bilerek hareket etmemiz lazım. Gayrimenkul fiyatları son 2 yılda patlama yapmış. Çok iyi gidiyor. %50'ye yakın bir artış söz konusu. 3000 euro averajla kaliteli bir konut satın alabiliyorsunuz. Diğerlerinden üstte farkındaysanız. Hani göreceksiniz, bir grafikte oluşturduk. Ve benim çok şaşırdığım, büyük planlar eşliğinde dış yatırımcıların yaptığı böyle komplike projelerde, sahil şeridinde var 2 tane bunlardan, 14.000 euro metrekare fiyatı konuşuluyor. Bu çok ciddi bir gariplik diyelim. Sebebini anlatmak aslında uzun bir zaman alır ama ne olduğu belli. Çok girmeyeceğim bu konuya. Pazar genel olarak dış yatırımcı kaynıyor. Bu da bizi biraz ürkütüyor. Yani Karadağ gibi bir ülkede 40 ülkeden yatırımcı var. Çünkü projelerde kafaya takıldı. Çok ciddi komisyonlar da ödendi. Neden? İşte bir iş yapıyorsanız onun satışını sağladığınız zaman paramız vergilendirilmiş ve kutsal oluyor. O yüzden çok ciddi bir satış mekanizması kuruldu ve satışlar yapıldı. Yani tabii ki turizm olarak ciddi çekiciliği var. Gidenler anlatıyor, cennet gibi. İşte Kotor, Budva, Tivat bunlar çok öne çıkan şehirler. Ciddi de para kazanıyorsunuz gayrimenkul aldığınız zaman orada. Yüksek profilli yatırımlar bahsetmiştim. 2 tane milyarlık marina projesi var. Bunlarda da işte 14.000 Euro'dan falan işlem görüyor. Vakti zamanında temel atıldığında bize gelmişlerdi işte. Oradan hanımefendiler. Çok tabii ki ucuz fiyatlar söylüyorlardı. Ama ben bugün inanmıyorum. Hani ikinci elden de 14.000 Euro'ya satıp para kazanabileceğini bir yatırımcının. Eğer o olduysa zaten %150 falan prim yapmış oluyor. Çok ciddi fiyatlar o zaman da istemişlerdi. Ama işlemler konusunda nasıl bir bugün gerçekleşme oluyor inanın bilmiyorum. Şimdi Karadağ ile ilgili bu risklerde az önce bahsettiğim bir konuyu böyle altını çizmemiz gerekiyor. Şimdi öncelikle hükümetin kendi Finans Bakanlığı'nın sözlerine bir kulak vermemiz lazım. Diyorlar ki FDI yani yabancı dış yatırım sebebiyle pazarda çok ciddi bir ısınma yaşandı ve süreli bir düzeltme sürecine gireceğiz fiyatlarda diyor. Yani aşağı doğru veya işte düz gidecek şeklinde bir tespitte bulunmuşlar. Şimdi bir ülkenin Finans Bakanlığı, Ministry of Finance bunu dediği zaman bizim çok dikkat etmemiz lazım. Niye biliyor musunuz? Bakanlık bunu söylüyorsa olayın arkası daha tatsız olabilir. Yani hani nasıl mekanizmaların oradaki fiyatları ayakta tuttuğunu söylemeye gerek yok. Ama işin en tatsız yerine gelelim. Şimdi AB'nin kara para aklama ile ilgili kurumu diyor ki Karadağ'da gayrimenkul sektörü Avrupa'daki en önemli kara para aklama metodlarından birine dönüşmüştür. Özellikle de kripto paralar ile yapılan alımların kaynakları organize suç gelirlerinden edinilmektedir. Şimdi bu iş beni maalesef ürkütüyor. AB'ye girişte en ön sırada ama AB'de kara parayla ilgili böyle altı çizilmiş. Diğer ülkelerle ilgili böyle AB komisyonlarının küçük raporları var ama başlı başına Karadağ raporu ve Avrupa içerisinde de hani AB olarak düşünmeyin, kıta Avrupası içerisinde de en ciddi para aklamanın burada olduğunu söylemeleri beni ürkütüyor. Yani ülke muhteşem, çok güzel ama bugün böyle birazcık çekinceyle yaklaşıyorum. Gelelim son ülkemize, Arnavutluk. Arnavutluk tabii ki dış yatırım konusunda çok mütevazi kalan bir ülke. Böyle kendilerini bir türlü öne çıkaramadılar. Ama hep Bütün ülkelerde gittik ya sırayla politik durum nedir, nasıl ilerliyor, siyasi arena ne durumda, bunlardan bahsetmiştik. Şimdi Arnavutluk AB konusunda çok ciddi bir hata kalktı ve bir anda kendilerini inanılmaz ileri attılar. Ve AB komisyonundan şöyle bir geri bildirim görüyoruz. Hani araştırabilirsiniz, 2027'de bile AB'ye girmesi olasıdır gibi bir not düşmüşler. Ya bana çılgınca geliyor. Ama işte müzakereler olarak tek tek baktığımızda ikinci sırada Arnavutluk var. Sırbistan üçüncü, en daha durağanlaşmış ama 2'de burası olmasına rağmen 2027'de de girebilir diyorlar. Ben bunun sebebini biliyorum işte. Bu kara para ile ilgili ve organize suçla ilgili ciddi bir mücadele yürütüyor Arnavutluk. Diğer ülkelerde örneğini görmediğimiz bir, nasıl söyleyeyim, bir savaş veriyorlar. Yani şöyle söyleyeyim. Bakan da tutuklanıyor. Eğer suç işlediyse, eğer rüşvet aldıysa, bürokrat, üst düzey bürokrat da tutuklanıyor. Kimsenin gözünün yaşına bakmıyorlar. Yani devlet görevini yapıyor Arnavutluk'ta. Bu da tabii ki biz böyle yatırım camiasında çok ciddi dikkat çekiyor böyle bir yapılama. Çünkü biz bunu görmek isteriz. Biz devletin görevini yaptığını görmek isteriz. Çünkü paranın, koyulan paranın en son tahlilde emanetçisi oradaki sistem. Şöyle size hani Google'da araştırma yapmanız için söylüyorum. SPAK adında bir yapı var. SPAK. Bu rüşvet skandalları ile ilgili çalışan yapı bu ülke içerisinde ve SPAK etkisi diye bir şey var. Rüşvet aldıysan bir gün tutuklanıyorsun bu ülkede. Bir gün kapını çalıyorlar, geliyorlar. Hani bunu ben özel bir kaynaktan almıyorum. Google'dan araştırabilirsiniz. Kimleri nasıl tutuklamışlar görebilirsiniz. Otonom ve rüşvet karşıtı bir yapı var. Ya Arnavutluk'ta yok mu organize suçu? Tabii ki var. Ama adamlar mücadele ediyor işte. Bölgenin geri kalanında görmediğimiz bir yapı. Bunun nasıl bir etkisi olduğunu da ben şimdi yüksek profilli yatırımlarda isim vererek söyleyeceğim. Ama bu iş böyle giderse gayrimenkul ve genel yatırımlara ciddi prim olarak yansır. Çünkü işte organize suçtan uzaklaşma, bununla mücadele etmek gibi konular bu bölgenin ana teması. Bunu aşan uçup gidecek zaten. Hani işte Karadağ maalesef onları baskılayan konu olarak da bu ortaya çıkıyor önlerine. Şimdi devam edelim. Karadağ'ın 4-5 yıl önceki hali gibi Arnavutluk. Yani artacak, fiyatlar artıyor da belli bir seviyelere de gelmiş. Ortalama yeni konut fiyatlarında 2600 euroları görüyoruz. Hani yeni üretilmiş konutlarda. Ama merkezde hala böyle 12.000 euroluk falan fiyatlar yok. Bu da beni çekiyor. Yani bunu görmediğimiz noktada aldığımız gayrimenkullerden kar ettik ya diğer ülkelerde. Hani bu çılgın fiyatlar piyasaya çıkmadan işte tam böyle bir durum var. Tabii ki böyle sahil bandında biraz daha çok böyle primli satılan projeler var. Onlar da niye? Ya çok güzel ortam. Böyle biraz varlıklı yatırımcıyı da çekiyorlar. Turizm konusunda Böyle yüksek lüks bir turizm hedefledikleri için daha enteresan bir yatırımcı kitlesi de geliyor buraya. O yüzden yani hala ciddi prim potansiyeli burada var. Gayrimenkul getirileri Tiran'da, yani başkentte %7-8 bandında şu an brüt getiriler. Bu hani diğer başkentlere göre biraz daha iyi. Çünkü başkentin en merkezine indiğimizde %5 ve altını görüyoruz hala. Dünyada da böyle bir durum var zaten. Çünkü nedenini söyleyeyim size. İç piyasa yeterli zengin kiracı üretmiyor. Onu ürettiği zaman bunun üstünü görebiliriz ama yukarıda tıkanıp kalıyor. Maaşların yükselmesi lazım ki bu yüzdeyi daha iyi bir şekilde görelim. Ya da işte o sırada gayrimenkul fiyatları artıyor. Yield compression dediğimiz yüzdesel olarak gelir düşüyor. Neden? Fiyat arttı, kira aynı kaldı, yüzdesel ederi düştü. Şimdi tabii ki bizim bu infografikte de göreceksiniz linkimizde. Bazı yaz bölgelerinde <laughs> şehir ismi vermeyeceğim çünkü çılgın bir getiri var. Onu da bıraktım orada özellikle. %15'lik bir kısa dönem karlılığı söz konusu. İnfografiye giderseniz şehrin adını görürsünüz. Şimdi gelelim en kritik noktaya. Bu işler benim için çok önemli. Yüksek profilli yatırım var mı? Diğer ülkelerde var. Ama ne olup ne bitiyor bir bakalım bu yüksek profilli yatırımlarda. Burada önemli bir haber. Ve çünkü ciddi bir momentum oluşturdu ülkede dış yatırımlarla ilgili. Jared Kushner, Donald Trump, Amerika Başkanı'nın damadı ve danışmanı, 1 milyar dolarlık bir yatırım yapacak Arnavutluk'ta. Yani bu açıklandı, resmileşti mi inanın bilmiyorum. Magazinle gerçekleri ayırt etmek gerekebiliyor. Bu çok önemli bir şey. Bu ne biliyor musunuz? Bu böyle yüksek bir otoriteden gelen bir onay aslında. İyi yoldasınız, parayı getiriyoruz. Nedir? İşte bu siyasi sebepleri de olabilir tabii ki. Ama bu realitede siyasi de olsa parasını yanlış yere koymaz bu yapılar. O para büyüyecekse onu koyarlar. Tıpkı diğer ülkelerdeki gibi ciddi dev bir marina projesi de var. Ama orada şöyle enteresan bir durum var. Arnavutluk devleti de %33 ortak. Adamlar da girmişler. Enteresan bir iş yapıyorlar. Bölgedeki diğer oyunculardan biraz farklılar. Biliyorsunuz petrol de çıkıyor. Ve ben şöyle bir baktığımda acaba burası yeni bir Birleşik Arap Emirlikleri olabilir mi demeden edemiyorum. Petrol var. Belki değişik farklı imtiyazlar da doğabilir. Gelişen bir ekonomi var. Bir de işte batıdan ciddi yatırım geliyor. Aslında ilginç bir yapılanma söz konusu. Tabii ki ne olacağını bilemeyiz ama benim yaklaşımım çok pozitif. Şimdi son riskli ve kötü tarafları söylememiz gerekiyor. Burada birazcık tatsız bir konu var. Geçmişi ve tapuları temiz bir şekilde yıllar içerisinde aktarılmış bir proje bulmak zor. Neden bahsediyorum? Şimdi komünizmin yıkılmasıyla Tapu hakları ile ilgili, yani mülkiyet hakları ile ilgili çok ciddi bir vakum oluşuyor bölgede. Sadece burası için değil, benzer süreçten geçen bütün ülkelerde oluyor tabii ki. Yani Arnavutluk bu konuda kötü yönetti, yanlış yaptı demiyorum ama sorun ne biliyor musunuz? Ortada bir tapu var. Sahte evrakla işte birisi üstüne geçirmiş. Efendime söyleyeyim olmayan izinler, inşaat izinleriyle bir şeyler yapılmış, yıkım kararları çıkmış, o olmuş, bu olmuş. Ama böyle mülkiyeti net, tertemiz tapular bulmanız gerekiyor burada. Yani üstünde bir kişinin şerhi vesaire olmayacak. Burası benimdir dememiş olacak. Mahkemeye gitmemiş olacak. Tabii ki bu uzun bir süreç. Yani kolay bir şey değil. Ama doğru projeyi alanlar da ciddi para kazanacak. Burada böyle bir durum oluşuyor. Hani risk arttıkça getiri de artıyor ya, tam böyle bir durum var. Ve önümüzdeki yıllarda sürekli iyiye gidecektir bu işler. Hani bu ülke özelinde konuşuyorum. Daha dijitalleşecek, daha böyle şeffaf olacak. Bunların hepsi yaşanacak. Çünkü daha böyle nasıl söyleyeyim, demokratik yapısı aslında daha sağlam bir ülke. Kurumlar görevini de yapıyor. Bahsettik uzun uzun. Ama bugün itibariyle ciddi riskler olduğunu lütfen unutmayın. Diğer ülkelerde bunu söylememiştim ama burada dikkatinizi çekeceğim. Çok iyi bir ekiple sahaya çıkmanız lazım. Sabırlı olmanız lazım ve kendime bazı notlar aldım. Birkaç insanla da görüştüm bu ülke özelinde. Çünkü diğer ülkelerden daha cezbedici bir potansiyel gördüğüm için ben de gittim biraz araştırma yaptım. Birkaç telefon görüşmesi yaptım. Önden yüksek ödeme talep eden aracılara karşı uyardılar beni. Yazılı kontrat olmadan satış yapan projelerle ilgili uyardılar. Böyle bir konu varmış. Özellikle sahil yerlerinde. İşte hemen alın gidiyor diye hızlı satış kararı aldırmak isteyen proje ve aracılardan uzak durun demişler. Ülkede çok ciddi manada profesyonel operatörler var. Bir kısmı işte Amerika'dan gelmiş, orada okumuş, ülkenin vatandaşları iyi yapılar kurmuşlar. Ama fırsatçı bir çoğunluk da var. Bunlara karşı dikkat et dediler bana. Şimdi şöyle, 3 ülkemizden bahsettik. Sırbistan, Karadağ ve son olarak da Arnavutluk ve daha pozitif bir notayla bitiriyoruz bu programımızı. Önümüzdeki programda Kosova'dan başlayacağım. Sonra Makedonya'yı, en sonda Bosna Hersek'ten bahsedeceğim. Yani sonuç olarak AB'ye henüz girmemiş 6 tane Balkan ülkesini böyle bir yukarıdan keşfetmiş olacağız. Sizden ricam yorumlara böyle derinlemesine incelememi istediğiniz ülkeyi yazın. Hani işte Sırbistan'ı mı istiyorsunuz, işte Karadağ mı olsun. Böyle ciddi teferruatlı bir bölüm size hazırlayacağım. Hani derinlemesine inceleme bölümünde gerçekten gidebilirim de oraya. Daha önce böyle bir şey yapmadım ama şimdi buralar o kadar keşfedilmemiş pazarlar ki hakikaten de enteresan, ilginç bir bölüm yapasım geldi. Bunun dışında aklınıza gelen soruları yorumlara yazmaktan çekinmeyin. Onlara geri dönüş yapacağım. Ayrıca kanalımıza abone olup bildirimleri de açmayı unutmayın. Görüşmek üzere.